Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nde görevli öğretim üyeleri yapay zeka destekli eğitim programı geliştirdi. Peki sistem nasıl işliyor? Ayrıntılara bakacağız şimdi. Canlı yayın noktamızda Tayfun Er konuklarıyla birlikte bizi bekliyor. Detayları aktarmak için şimdi kolaylıklar dileyelim ve sözü Tayfun Er'e bırakalım.
Tabii siz de bir tanesini, en önemlisi aslında o dijital eğitim programı, ancak 5 tane ayrı proje üretildi burada. Öğrencilerle birlikte 8 mühendislik fakültesi öğrencisiyle birlikte işte akademisyenlerimiz de bu anlamda gençlerin önünü açmak için diğer üniversitelerde olduğu gibi burada çalışmalarını sürdürüyorlar. Şimdi detaylara geçelim. Yayınımıza hoş geldiniz. Özellikle tabii 5 proje var ama o dijital eğitim programından başlayalım. Nasıl bir program? Gençlerin önünü açacak çok önemli bir proje. Türkiye'de de bir ilk, değil mi?
Evet, doğrudur. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle hoş geldiniz üniversitemize, hem Manisa Teknokentimize. Biz gençlerimizi de kendimiz yetiştirdikten sonra mühendislik kadrosuna aldığımız gençler. Bu projemiz kapsamında da aslında <clears throat> yaptığımız olay şu, malumunuzdur birçok eğitim programları ile ilgili platformlar var. Bu platformlarda record edilmiş eğitimlerden yararlanarak kişiler eğitim almakta. Bununla ilgili yapay zeka destekli asistanlar da kullanılıyor.
Şimdi bir taraftan şimdi sistemi açtık.
Ancak
Hoca İngilizce olarak anlatıyor.
kesinlikle hocamız dersini anlatırken herhangi bir öğrenci kafasına bir soru takıldığı anda hocanın dijital klonuyla 7/24 interaktif olarak istediği soruyu sorabilecekler.
Şimdi mesela İngilizce program şu anda ders ama bunu Türkçe olarak hocaya bir soru soralım, bakalım ne cevap verecek.
Tabii ki de örneğin bir bütün dersi incelemeden önce dersin bir özetiyle ilgili bir bilgi istersiniz. Hemen bir dersin özeti nedir şeklinde bir soru sorduğunuzda hem bu dersle ilgili akışı öğrenmeniz açısından da önemli bir parametre olacak ve başlıyor. Öğrencilerimize Python diliyle Monte Carlo simülasyonunu öneriyoruz diyor. Mesela kafanıza takıldı, Python dili nedir şeklinde bir soru sormak istediniz. Dersi incelerken daha yeni başladı.
Yani bu ders akarken de bunu aynı anda sorabiliyor mu o yapay zeka teknolojisi?
Kesinlikle. Evet, kesinlikle bunu sorabiliyorsunuz.
Cevap ne verdi şu anda hocam?
Şu anda arka tarafta öğrendiği bütün ders içeriğine göre bir cevap sistemi oluşturuyor. Örnek bir dilde, örnek bir program yazmak istiyorsunuz vesaire. Ne kadar sorunun cevabı uzun olursa vakit anlamında şu aşamada bir tık da olsa şey yapıyor.
Bu Türkiye'de bir ilk değil mi hocam bu?
Evet, Türkiye'de bir bakın bir tane örnek bir bilgisayar kodu bile yazdı sistem.
Bu süre zarfında, kısa zamanda.
Bu ders Python kodlamayla alakalı. Öğrencimiz kafasına taktı. Ben bununla ilgili bir örnek program yazabilir misin dediğiniz zaman bile sistem anında yazabiliyor.
Bu ne tür faydalar sağlayacak? Tabii liseden, ortaokuldan itibaren, daha doğrusu sektör içerisinde profesyoneller tarafından da bu program kullanılabilecek değil mi?
Doğrudur, kesinlikle. Biz özellikle piyasa araştırması yaptığımız zaman birçok eğitim sisteminin LGS ve YKS gibi sınava hazırlık olduğunu gördük ama mesleki eğitimde ciddi bir açık var. Özellikle Türkiye'de yurt dışından ithal edilen makine ve tesisata yönelik eğitimlerin yürütülmesinde büyük bir problem olduğunu görüyoruz. Bazen işletmedeki personel değişikliği nedeniyle bu eğitimler yarıda kalıyor. Herhangi bir işletme almış olduğu eğitimi bir kere record edip sisteme kaydettikten sonra ise yapay zeka onu belli bir süre içerisinde öğrenmeye başlıyor. Öğrenme tamamlandıktan sonra o eğitimle ilgili her ne kadar yeni personel alırsanız alın, bu eğitimleri sürekli bir şekilde personelinize sağlamış olacaksınız. Yurt dışından almak zorunda olduğunuz eğitime yönelik bağımlılığınızı azaltmış olacaksınız ve inşallah biz bunu 23 farklı dilde sistemi aktif hale getirdik. İhracat potansiyeli de taşıyan bir ürün olarak piyasaya inşallah daha sonrasında sürülecek.
Tabii burada aynı zamanda son bir aslında bir de sürpriz var. Bu yazılı olarak sorulan soruyu çok kısa sürede ki yazılımını hazırlıyorsunuz. Hologram, hocanın hologramıyla birlikte bunu anlatacak değil mi?
Çok doğru. Arka tarafta şu an Ar-Ge'si devam eden de hocamızın hem hologramı hem de kendi sesiyle bunlar aynı anda cevaplandırılacak. Zaten kim olduğunu sorduğunuz zaman da ben ilgili hocanın dijital asistanıyım diye bir cevap bile veriyor. Yani bir bakıma hocamızın dijital klonunu çıkartıyoruz.
Tabii şimdi 5 tane proje var. Proje sihirbazı da çok çok önemli. Ondan kısaca bahsedelim. Son olarak da öğrenciler neler yapıyor?
Tabii ki de biz özellikle devlet desteklerinin önemli olduğunu çok önemsiyoruz. Pazarda baktığımızda işletmelerin özellikle hibe programları ile ilgili yeterli bilgiye sahip olmadığını gözlemledik. Dolayısıyla bunların bilgi edinme yollarına baktığımız zaman ticaret odaları veya fon veren kuruluşlardan gelen mailler olduğunu gözlemledik. İşte bu nedenden ötürü de biz bir sistem geliştirdik. Bu sistem herhangi bir sektöre hızlı bir şekilde cevap veriyor. Kendi sektörünüzde bir proje ilanı yapıldığı zaman onunla ilgili projeyle ilgili hızlıca bir SMS ve e-posta ile dönüyor.
TÜBİTAK desteği de aldınız tabii ki. Hocam verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkürler. Haktan Uysal, şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Son olarak işte gördüğünüz buradaki 6 tane öğrenci alanında projeler geliştirdiler. Başta TÜBİTAK olmak üzere ve Teknofest yarışmalarına da hazırlanan Mühendislik Fakültesi öğrencileri de burada hocalarıyla birlikte yeni yeni projeler geliştiriyorlar ve gençlik gümbür gümbür geliyor diyebiliriz bu noktada.